Şimdi sen şiir yazıyorsun ya. Ben parmaklarımın ucuna basarak kaçıyorum usulca. Ne zaman konuşmalı insan? Ya da ne zaman susmalı? Veya ne zaman haykırmalı? Kaç kucak boşluğa dayanabildi? Kaç yürek gerçek gözyaşı döktü? Neredeyiz biz? Sevdaların ortasında mı? Sevdasızlıkların, zamansızlıklarında mı? Bitirmeli miyiz umutları? Terk etmeli miyiz yüreklerimizi? Kapanıp kapılar arkasında görmezden mi gelmeliyiz? Mutluluk bu mu? Böyle mi yaşamalıyız? Yaşanan an diye bir türkü tutturmuşuz işte. Peki var mı sence o türküye gönül gözüyle eşlik edip anı anlayan? Şimdi sen şiir yazıyorsun ya, ben usulca gidiyorum parmaklarımın ucunda. Sen, sen şiirlerini yaz. İçindeki o boşluğu hiçbir zaman dolduramadım ben. Buna gücüm yetmezdi. Sense bıraktığın yerden benimle birlikte yeniden başlamaya devam edebileceğini düşünüp ömrünü tamamlamaya çalışıyordun. O yarım kalmış, o bir daha tamamlanamayacak olan ömrünü. Ömrünü tamamlamak isterken yaralarını sarmak istiyordun. O peşini bırakmayan, nereye gitsen seninle gelen, hiçbir zaman kurtulamayacağın yaralarını. Onları tamamen sarıp iyileştiğinde bu hayattan kaçıp gitmeyi düşünüyordun. Hani benden önce ölecektin ya. Şımarık bir çocuğu sevdin. Seni seven herkesten hayatını istedin. Yıllardır öyle susuz, öyle yalnız bırakmıştın ki onu. Yalnızca kendine sevgili olabilmiştin ancak. Kendini sevmekten yorulduğunda başka sevgilere karışmak istedin. Uzaklara, çok uzaklara gitmek isterdin hep. Gittiğin yerlerde seni tanımadan sevsinler. Hayatındaki hiçbir ayrıntıyı bilmeden sevsinler diye. Nasıl olsa geri dönecektin yine. Evine, Kalp ağrısı odana, o sonsuz yalnızlığına. Her zaman yaptığın gibi sevgini şımartacak, ona aldığın hediyeleri gösterecektin. Çünkü hayat senin için tek başına yaşanılmayacak kadar zor, bir başkasını sevemeyecek kadar acımasızdı. Yaşadıklarını tüketip heyecanın geçtiğinde beni hatırlardın. Hiçbir şey yaşanmamış, hiç sevmemiş gibi arardın beni. Benim de sevgim seninki gibi yalnızdı çünkü. Sebepsizdi. Sana bakarken yüzünün derinliğine batardım. Yüzünden belli belirsiz anılar, yarım kalmışlıklar, eksik sevdalar geçerdi. İnsanlar benim neden genç kaldığımı bilmiyorlar. Çünkü ben bir yerde donmuştum, demiştin bana. Kaç gündür deli gibi seni düşünüp duruyorum hep, her an. Yokluğuna beş günden fazla dayanamadım. Çıktım geldim. İşte şu an yanımdasın. Kendimi istediğim gibi her şeye sahip olmuş hissediyorum. Ama yine gidiyorum. Gitmem gerek. Bilmediğin zorluklarım var. Sakın yanında olmak istemediğimi sanma. Yanında kalmayı senin benim istediğinden daha çok istiyorum. Ama gitmeliyim. Beni anladığını biliyorum. Çok yakında yine yanında olacağım. Belki yarın. Seni çok seviyorum deyip gittin. Oysa, oysa böyle değildi eskiden. Sen gittiğinde arkandan gülümseyerek bakardım. Düşünmezdim bile gittiğini. Sadece giderdin ve nasıl olsa gelirdin bir zaman sonra. Uzun uzun konuşurduk sende. Büyük bir hazla anlatırdın hayatını. Büyük bir acıya, çalkantıların içindeki eşliklerini. Özlerken derin bir yalnızlıkla burkulurdu dudakların. Susar, dinlerdim seni. Susar, gülümserdim. Hayatla alay eder gibi birbirimize bakıp gülümserdik. Sonra durduk yere sarılırdın bana. Bütün sevdiklerine sarılır gibi sarılırdın. Seni böyle sonsuz bırakan, seni senden koparan, seni sana düşman eden geçmişine sarılır gibi sarılırdın bana. Seni umursamayanlara karşı içinde beslediğin umutsuz sevgine sarılırdın. Kısa bir süreliğine de olsa yaşantınla ilgili bütün bağları koparıp sarılırdın bana. Seni böyle anlarda sonsuz bir aşkla sevmek geçerdi içimden. Büyük bir tutkuyla sevmek. Beni duyuyor musun?
Bu aşk her şeyden vazgeçebileceğimi görmüyor musun? Neden sürekli yalnızım diyorsun bana? Neden sürekli boşluğa bakar gibi bakıyorsun? Bırak. Bırak seni sahip olduğun her şeyden uzağına iten, bilmediğin zorlukları bir kenara bırak. Hem ne olabilir ki onlar? Sana hiçbir faydası dokunmuyorsa neden kurtulmuyorsun ki onlardan? Yanında ben varım artık. Gitme, kal benimle. Bu aşkı birlikte yaşayalım. Sevgim ikimize de yeter diye bağırmak geçerdi içimden. Yapamazdım bunu sana. Seni çektiğin acılardan koparamazdım. Yanımda kalmanı istemek, acılarını sonsuzluğa bırakmak demekti benim için. Sevgimi sana belli ettiğim zamanlarda alınganlıklarınla kaçardın. Önce yüzünü asardın, donardı gözlerindeki ışık. İçten içe kızardın. Şaşırır, yaptığın şeye anlam veremezdin. Ama anlardım. Sevgini yurtsuz bir toprak gibi götürürdüm benimleyken. Onu sürekli şımartmamı, göklere çıkartmamı, senin beni sahiplendiğin gibi benim de seni sonsuz bir istekle sahiplenmemi, yalnızca sana sahip olmamı beklerdin. Önce öfkelenir, sonra öfkeni yatıştırmamı isterdin benden. O an düşündüğüm, uğraştığım ne varsa bir kenara bırakıp seninle ilgilenmemi isterdin. Merak ederdim hep. Nerede eksik bırakmıştın? Neyi yarım yaşamıştın? Saplanıp kaldığın bataklığın, sıradanlıktan, oynadığın aşk oyunlarından neden kurtulamıyordun? Gittin. Yokluğunu fark ettiğim anda hissettim o büyük yalnızlığımı, hayatın sıcaklığını. Meğer, meğer sensizlikmiş benim bu hayattaki tek eksikliğim. Sensizlikmiş yüreğimi acıtan tek belirsizlik. Sensizlikmiş durmadan sigaraya ellerimin gidişi. Gecenin bir yarısı ansızın uyanıp yeter, gel artık diye haykırışımmış. Gittin. Seni özlemek, kalbin kalbimin yanında çarparken, ellerin avuç içimde terlemesiyle ıslanırken, saçlarının o sarhoş edici kokusunu içime çekerken, birbirimize sırılsıklam sarılırken, gideceğim dediğinde gözlerindeki hüzünlü bakışlarını daha fazla dayanamayıp telaşlı ve kaçamak cümlelerle biraz daha yanımda kalmanı istemek ve bunu sağlamak için de bildiğin bahanelerle seni avutmaya çalışmaktı. Seni özlemek, içimi acıta kanata gitmene razı olmaktı.
İçimi acıtan tuhaf, akıl almaz düşünceler içinde zor da olsa gitmeye mecbur olduğumu kendime kabullendirmek. Çocuksu duygularla Tanrı'dan hayatındaki bütün olumsuzlukları yok etmesini dilemekti. Beni bir kez öldürdüğüm bu hayatta kendini ateşe atıyorsun ama yanmak da istemiyorsun. Hep gitmelere, gidememelere mahkum ediyorsun bütün her şeyi. Ve gidişlerin, dönüşlerin oluyor aslında, farkında mısın? İçindeki boşluğu dolduramadım ben. İzin vermedin ki. Ama ne olur, ne olur gitme bu kez. Gitme bu kez. Sadece bir kez.
Erciyes Ölüdeniz.